İlk adımda pes eden çok fazla oluyor. Şuna okeysiniz, yani ben bu konuda kendimi geliştirmeye açığım. İş fırsatı var, parası iyi olabilir deyip, insanlık hali deyip yolunuza devam edip kendi işinize odaklanmanız gerekiyor. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Video başlığını görünce birazcık korkmuş, böyle neden bu kadar ciddi bir video başlığı demiş olabilirsiniz. Amacım o değil. Amacım sizi korkutmak değil. Amacım hani yazılım mühendisi olmak için bunlara sahip olmanız gerekiyor yoksa olamazsınız demek de değil. Neden böyle bir video çekmeye karar verdim? Çünkü bana en çok gelen soru. Benden yazılım mühendisi olur mu? Yazılım mühendisi okumalı mıyım? Yazılım mühendisi okumak için ne gibi özelliklere sahip olmam gerekiyor? Hani karşıdaki kişiyi tanımayınca hani benden yazılım mühendisi olur mu diye sorunca bir cevap veremiyorum. Hani seni tanımam gerekiyor, karakterini bilmem gerekiyor, ona göre yorum yapmam gerekiyor. O yüzden ben bu videoyu buraya koyayım. Tercih dönemi gelmeden, işte kafanıza daha hangi üniversiteye, hangi bölüme gitme kararı verirken yazılım mühendisliğini düşünen arkadaşlarım bu videoyu görürse ve kendilerine uygunluğu açısından bir video ararlarsa, bir kaynak ararlarsa bu videoyu bulabilirler ve bundan yararlanabilirler diye düşündüm. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. O açıdan amacım sizi germek, korkutmak değil. Sadece kendimce deneyimlerimi aktararak bence bu özelliklere sahip olunursa iyi bir yazılım mühendisi adayı olabilirsiniz. Bundan bahsetmekte. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Şimdi ilk özellik sabır. Buraya da büyük harflerle yazıyorum. Sabır önemli. Sabırlı olmak zorundasınız. Sabırlı olacaksınız. Yani bunu size itekliyorum. Bu özelliğe sahip olmanız gerekiyor. Çünkü tabii ki de hayatın her noktasında, her meslek grubunda sabırlı olmanın avantajı var. Çünkü süreçler var. Öğrenme süreci var. Sorun çözme süreçleri var. Burada işte değişik duygulara girebiliyoruz. Örneklendirelim bunu. Nasıl diyelim? Okulda okuyorsunuzdur, bir proje yapıyorsunuzdur ya da okuldan mezun olmuşsunuzdur, bir işe girmişsinizdir, orada bir proje yapıyorsunuzdur, bir projede çalışıyorsunuzdur. Kod yazarsınız, onlar yüzlerce satır kod yazarsınız ya da bir kodu incelersiniz, bir değişiklik yaparsınız ve bir hata çıkar. İşte bu hatayı saatlerce uğraşırsınız çözmek için, bulamazsınız. Nereden çıktığını anlamazsınız, araştırırsınız, yine hiçbir şey bulamazsınız. Hatta koda ayırdığınız zamandan daha fazlasını o problemi çözmeye ayırırsınız ve bu sizin sinirlerinizi bozar. İşte burada pes etme isteği, bırakma isteği, neden buradayım, neden bu bölümü seçtim, başarısızım. O his gelebilir, o çok normal çünkü yaşadım, çevremdeki arkadaşlarım da yaşamıştır. Şu an ilerleyen sektörün iyi noktalarında olan herkes bunu yaşamıştır ve hala emin olun ki yaşamaya devam ediyorlardır. Çünkü bu böyle. Hani o an algınız kapalı olabilir, göremiyor olabilirsiniz. Burada ne devreye giriyor? Sabırlı olmak ve sürece güvenmek devreye giriyor. Bunu yapmak zorundasınız ve bu özelliğe sahip olmak zorundasınız. Diğer bir sabır örneği nedir peki? İlk adım attığınızda. Orada gerçekten sabırlı olmanız gerekiyor. Neden? Çünkü ilk yazılıma başlarken, yazılıma ilk adım attığınızda işte araştırıyorsunuz, videoları inceliyorsunuz, işte ilk kodlamaya başlıyorsunuz.
Anlamsız gelebilir. İşte ben ne yapıyorum? Bunlar ne anlamı geliyor? İşte bir şeyler yazdı, run'a bastı, bir şey çıktı. Bu ne? İşte ne bileyim. Orada yazdıkları for yazıyor, ne bileyim if else yazıyor. Bunlar ne anlama geliyor? Çok karışık gelebilir. İlk adımda pes eden çok fazla oluyor. Çünkü anlam veremiyor, böyle oturmuyor, kafasına oturmuyor. Yani oturmasına izin vermiyor, o sürece izin vermiyor. Orada sabırlı davranmıyor. Sabırlı davransa, birazcık daha ilerlese, kendini zorlasa emin ol ki konsept kafasına oturacak bir yerden sonra. Ama bunu yapmayınca, sabırlı davranmayınca başta bir pes etmeler oluyor. O yüzden sabrın ilk aşamada önemi çok fazla. İlk aşamada geç, işte çalışırken de ilerisinde de bu sektörde yer edinmek istiyorsunuz, çalışmak istiyorsunuz, uzun yıllar çalışmak istiyorsanız sabırlı olmanız gerekiyor. Abi sabır örneği daha vermek istiyorum. Bence bu da çok önemli. İnsan ilişkileri konusunda da sabırlı olmanız gerekiyor. İşte çalışırken ya da okulda bir proje yaparken proje arkadaşlarınız, mezun olduğunuz işe girdiniz, oradaki proje arkadaşlarınız, sizin üstte mevkilerdeki işte developerlar, yazılımcılar, onlar, müşteriler, belki de en zorlusu müşteriler. Sabırlı olmak zorundasınız. İnsan ilişkileri konusunda sabırlı olacaksınız. Çünkü onların yaptığı bir hata sizin sürecinizi zorlaştıracak. Ya da yanlış söylediği bir cümle sizin sinirinize dokunacak ya da eksik verdiği bir bilgi sizin işinizi çok daha zorlu bir hale getirecek. Bunların hepsi olabiliyor. Olabilir deyip, insanlık hali deyip yolunuza devam edip kendi işinize odaklanmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, hani müşteri bir şeyler diyecek, işte böyle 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 istiyorum. Siz de diyeceksiniz ki tamam yapıyorum. Yapıyorsunuz. Müşteriye sunacaksınız. Müşteri diyecek ki ya şunu da ekleyebilir miyiz? Ya şunu unutmuşuz, şunu da ekleyelim. O zaman diyeceksiniz ki bunu niye başta bize söylemedin? Çünkü bir şey kurmuşsunuz, onu bir daha değiştirmek sizin cost, işte onu harcayacağınız süreyi daha da fazlalaştıracak. Bir sürü şey orada olacak. Ondan sonra diyeceksiniz ki gerçekten sakin olmalıyım. Çünkü bunu bilerek, burada önemli, bunu bilerek bu işe atıldım. Bunu şimdiden size söylüyorum ki sonrasında ben buna hazır değilim, ben bunu beklemiyordum demeyin. İnsan ilişkileri çok önemli. İnsan ilişkilerinin şöyle de önemli. İnsan ilişkilerinin sabırlı olmak evet dedim, önemli. Ama insan ilişkileriniz de güzel olmak zorunda. İletişiminiz her zaman çok güzel olmak zorunda. Çünkü proje arkadaşlarınıza saygıyı geçiyorum artık. O zaten bahsedilmesi gereken bir şey değil ama kendi sorununuzu anlatırken ya da karşıdaki insanın sorununu anlamaya çalışırken açık olmanız gerekiyor, kuvvetli olmanız gerekiyor. Yani iletişim bilginizin gerçekten kuvvetli olması gerekiyor. Çünkü iletişim, bilgi aktarımı bu sektörde çok çok önemli. Eksik bir bilgi almak ya da söylenmiş bir şeyi duymamak, algılayamamak sizin sonraki süreçte işinizi çok zorlaştırır. Ha şundan sakın korkmayın, hani işte ben sosyal değilim, bu benim anksiyetem var, sosyal anksiyetem var. Çünkü böyle arkadaşlarımın olduğunu biliyorum.
Bu atlatabilecek, geliştirebilecek bir özellik. Şu an hani bu belki sıfır seviyesinde olabilir ama şuna okeysiniz, yani ben bu konuda kendimi geliştirmeye açığım ve geliştirmek istiyorum ama okeysiniz. Bu konuyu da üzerinde çok düşünmenize gerek yok. Atılın derim. Tabii ki de kolay olmayacak. Her zaman destek alabilirsiniz. Ama dediğim gibi eğer sektörde iyi bir mühendis olmak istiyorsanız, güzel projelerde yer almak istiyorsanız iletişiminizin gerçekten iyi olması gerekiyor. O yüzden iletişim konusunda da sabırlı olmanız gerekiyor. Şimdi sabır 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 dedik. Tamam güzel, sabırlı olmam gerekiyor ama nasıl sabırlı olacağım? Şimdi insan neden sabırlı olur? Bir konuda bir hedefi varsa, güzel bir yerlere gelmek istiyorsa, hırslıysa, yani der ki evet bu zorluklar var, sabırlı olacağım çünkü ben bu noktaya ulaşmak istiyorum. Benim hedefim var, benim hayallerim var. Bunu diyen insan bir konuda sabırlı olur. O yüzden bu hissi edinmeniz gerekiyor. Hırslı olmanız gerekiyor, kendinizi geliştirmeye açık olmanız gerekiyor. Hedefinizin olması gerekiyor. Tamam, bu cepte. Ama diyeceksiniz ki ben daha ilk defa duyduğum bir meslek konusunda nasıl hayal kuruyor olabilirim, nasıl hırslanabilirim, nasıl hedef koyabilirim? Bunları düşünüyor olabilirsiniz ki bunları düşünmek çok normal. Bunu nasıl anlayabiliriz? Fırsat olarak şunu yapabilirsiniz. Evet, hani şu an belki zamanınız yok. Şu an üniversite sınavına hazırlanıyorsunuz ama o sınav bittikten sonra bir süreciniz var. Tercih etmeden önce. Deneyimlemek, birazcık atılmak, bir ön bakış yapmak. Bundan kastım nedir? Kanalda yazılıma nasıl başlanır adlı bir videom var. İzleyebilirsiniz, size yardımcı olabilir bu konuda. Neden bunu söylüyorum? Çünkü biraz deneyimlemek, işte ne bileyim küçük bir video izlemek YouTube'da yazılıma nasıl başlanır? Ne bileyim işte HTML, CSS, işte ekrana bir şey yazdıracağım. Ya da ne bileyim Java, böyle çok az bile Java'nın başlangıcı böyle küçük bir proje. Buna bir gün iki gün ayırdınız ve deneyimlediniz böyle. Hani bir şey izliyorsunuz, aynısını yapmaya çalışıyorsunuz. Ne hissettiriyor bu size? Bunu yaparken keyif aldınız mı? Uğraşmaktan keyif aldınız mı? İlginizi çekti mi? Çünkü illaki bir his uyandırır. Tabii ki de aranızda hani daha ortaokuldan, liseden bunun farkında olan, hayallerinin farkında olan ve yazılım okumak isteyen ya da başka bir meslek yapmak isteyen insanlar da var. Hani sonuçta herkesin bir meslek hayali vardır. Ama bu üniversitenin son döneminde puanları aldıktan sonra değişebiliyor. Çok normal. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama ilk tavsiyem deneyimlemeden bir şeye atılmayın. Hani ben de mesela yazılım konusunda bir deneyimim yoktu. Ve puanıma göre bir tercih yapmam gerekiyordu. Ama ben şunu yaptım. O aradaki zamanımı biraz uğraşarak, araştırarak, işte kendim küçük bir şeyler yapmaya çalışarak geçirdim. Ve fark ettim ki keyif alıyorum, daha fazlasını öğrenmek istiyorum. İleride şunları yapabilirim, bak bana bu yolları açabilir diye hayaller kurmaya başladım. O zaman dedim ki evet, yapabilirim. Çünkü bence yapılan en büyük hatalardan birisi de bu mesleği tercih ederken işte iş fırsatı var. Parası iyi, o zaman okuyayım. Bunu yapmayın. Bunu yaparsanız hayal kırıklığına uğrama ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü her meslekte iş fırsatı var, her meslekte para imkanı, para kazanma imkanı var. Ama Sevmediğiniz, sevmeyeceğiniz, keyif almayacağınız bir şeyin içine atılmak, o riski almak ve okula başladıktan sonra bu neymiş ya, ben niye bunu tercih ettim, neden buradayım dediğiniz an hiçbir anlamı kalmıyor. Bunu diyen insanlar da oldu. Siz bunlardan olmayın. Bir şeye sabırlı olmak için bir şeyi sevmek, hırslı olmak, hayal kurmak, hedefinizin olması gerekiyor. O yüzden bu konuya böyle temelleştirmiş olalım. Bir sonraki özelliğe geçelim. Bir sonraki bahsetmek istediğim özellik merak. Bence bu sektörde meraklı olmak çok çok önemli. Yani meraklı olan insan, araştıran insan diğerlerine göre çok daha hızlı bir şekilde ilerler. Ben öyle düşünüyorum. Örnek veriyorum, meraklı olmaktan kastımız nedir? Hani okulda örnek veriyorum, bir şey öğreniyorsunuz, okey. Ama öğrenmek için öğrenmek burada işlemez. Gerçekten işlemez. O yüzden temelini öğrenmek. Çünkü işi öğrenmeye çalıştığınız konuda temeli öğrenmezseniz o konuyla ilgili üzerine ne kadar bilgi koyarsanız koyun. Bu örneği çok kez bu kanalda vermiş olabilirim ama olmaz. Yıkılır. O temel olmazsa o gerçekten sizin kafanıza oturmaz ve ilerisinde gerçekten problem olarak size geri döner. O yüzden merak etmek önemli. Öğrendiğiniz bir dilin nasıl işlediğini, o fonksiyonların nasıl işlediğini, o algoritmaların nasıl işlediğini, bunları merak etmek, bunları araştırmak önemli. Yeni teknolojiler çıktığı zaman bunları merak edip araştırmak önemli. Yani genel olarak meraklı olmak, araştırmacı olmak, sorgulayıcı olmak bence bu meslekte, yazılımda gerçekten çok önemli. Sahip olmanız gereken, sonra bence üzerine eklemeniz gereken bir özellik. Buna sahip olursanız ve bunun üzerine birazcık çalışırsanız adımlarınızı daha sağlam ve daha hızlı bir şekilde atarsınız ve çok daha güzel ilerlersiniz. Şundan da bahsetmek gerekiyor. Yaratıcılık. Önemli bir özellik, sahip olunması gereken bir özellik. Yani bir mühendisi aslında bence bir mühendis yapan, işte farklı çözümler üretmek, farklı fikirler üretmek, problemlere farklı yönden bakmak, farklı yönden yaklaşmak bence bir mühendisin sahip olması gereken bir özellik. Yani bir mühendisi iyi bir mühendis yapan özellik. Ama bu bölümü daha yeni tercih ederken, daha çok fikriniz yokken, kafanız bu konuda birazcık karışıkken, hani daha yazılım, evet yazılım ne ama hani daha işine atılmamış, belli konseptleri bilmiyor. O yüzden bu insanların yaratıcı olmasını hemen bekleyemezsiniz. Hani şu an sakın kendinize şunu sormayın işte hani yaratıcı fikirler üretebiliyor muyum şu an yazılım konusunda? Mümkün değil çok. Çünkü daha hani işin başında bile değilsiniz. Daha sadece fikir var kafanızda, yazılım fikri var. O yüzden hani bu şu an değil ama okurken ya da bir işe girdikten sonra kullanmanız gereken bir özellik olduğunu düşünüyorum. O yüzden kulağınızın arkasında olsun. Son olarak bahsedeceğim özellik, kendinize karşı dürüst olacaksınız. Çok önemli. Bir şey öğrenirken anlamadan geçmeyeceksiniz. Anlamadınız mı sıkıntı yok. Ben bunu anlamadım. Bana bunu bir daha anlatın. Çünkü hani bir şey anlamadığınız zaman tamam neyse hadi anladım. Çünkü diyorsunuz ki başka zaman hallederim. Halletmiyorsunuz. Çünkü o an kendinize karşı dürüst olmuyorsunuz. Size öğreten kişiye karşı da dürüst olmuyorsunuz. Bu sadece hocalarınız değil. İşe girdikten sonra sizi işte senior atanıyor. Senior size bir şeyler öğretmeye çalışıyor. Diyorsunuz ki ha tamam anladım peki. Ama anlamıyorsunuz çünkü sormaktan korkuyorsunuz. Bunu yapmamanız gerekiyor. Sizi en çok geliştirecek şeylerden birisi sormak, öğrenmek. Ama siz kendinize karşı dürüst olmadığınız için, sırf olayı geliştirmek istediğiniz için bunları yapmıyorsunuz. Bu da sizi çok daha geriye atıyor. O yüzden Öğrenmedin, öğrenmedin. Anlamadın, anlamadın, sıkıntı yok. Dürüst olacaksın. Bir hata yapıyor musun? Dürüst olacaksın. Diyeceksin ki bu hatayı ben yaptım. Bu sebepten dolayı yaptım. Bunu eksik öğrendiğim için, bunu anlamadığım için, bunu belki zamanla geçiştirdiğim için yapamadım. Bu hata benden kaynaklı, ben yaptım. Dürüst olmanız gerekiyor. Etik olmanız gerekiyor. Çünkü bu bir projede de yaşanabilir. Bir projede bir şey eksik bakarsınız, gözden kaçırırsınız. İnsanlık halidir. Hata olur. Bir sorun çıkarır. Bu benden kaynaklandı demeniz gerekiyor. Ve bunu dedikten sonra da dönüp neden kaynaklandı, niye eksik baktım deyip bunları kapatmanız gerekiyor. Demeniz gerekiyor ki bu hatayla bir daha karşılaşmamam gerekiyor. Bu yapılmadığı zaman bu emin olun ki bir daha karşınıza çıkıyor ve o zaman şu olur. Sen bunu daha önce de yapmıştın, ders almadın mı? Bunu dedikleri zaman işte o zaman emin olun ki daha zor olur sizin için, daha acı olur. Bunu kesinlikle ve kesinlikle yapmayın. Kendinize karşı her zaman dürüst olun. Çünkü ileriye gitmek isteyen, güzel şeyler yapmak isteyen, kendinizi geliştirmek isteyen sizsiniz. Siz bir şeyler başarmak istiyorsunuz. Sizin hayalleriniz var, sizin hedefleriniz var. Bunlar için en başta en önemlisi kendinize karşı dürüst olup bu yolda öyle ilerlemek. Dediğim gibi bir mühendis her zaman kendine karşı dürüst olmalı. Yani mühendise geçiyorum. Her sektörde, her iş alanında kendinize karşı her zaman dürüst olun. <laughs> Kendinizi hiçbir zaman kandırmaya çalışmayın. Bu da benim sahip olmanız gereken en önemli özelliklerden birisi olarak buraya söylemiş, eklemiş olayım. Evet, benim bahsetmek istediğim özellikler bu kadardı. Tabii bunlar benim kendi deneyimlerimden çıkan şeyler. Kendimce dikkat edilmesi gereken, sahip olması gereken özellikler. Sektörde bulunan ve başka fikirleri olan arkadaşlarım varsa lütfen aşağıya yorumlara kendi fikirlerini bıraksınlar. Hani bu özelliğe de dikkat edilmesi gerekiyor, buna da sahip olunması gerekiyor dediğiniz şeyler varsa lütfen yorum olarak bırakın ki bu bölümü tercih edecek arkadaşlarım bu videoyu ve yorumları güzel bir kaynak olarak kullanabilsin. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum, bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Bu videoluk da bu kadar. Haftaya yine bugün yeni bir saatte farklı bir video karşınızda olacağım. O zamana kadar kendinize iyi bakıyorsunuz. Bay bay.